Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere PlayStation 2 çipli mi çipsiz mi nasıl anlaşılacağını size göstereceğim. Şimdi ilk önce arkadaşlar şöyle PlayStation 2 elinize alıyorsunuz. Eğer altında böyle değişik bir sticker gibi bir şey varsa yani veya elektronik cihazı yazıyorsa demek ki bu çiplidir ama yine kanıtlı olsun, bu çipli olmasını istiyorum. Çipli oyun alacağım ben diyenler için. Böyle içine kopya bir CD takabilirsiniz. Sonra açtığınız zaman zaten oyuna girerse çiplidir, girmezse çipsizdir. Evet. Gördüğünüz gibi PlayStation 2 yazısı geldi. Şuraya bir sembol gelmesi gerek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunu okudu. Yani hala bu da çalışmıyorsa arkadaşlar, yine okumuyorsa veya kırmızı ekran falan veriyorsa, şunu bir kapatayım, çok ses yapıyor. O zaman işte çipsiz oldu demektir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, bu video bu kadar.